Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ ol enişte. Teşekkürler.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol enişte, Allah razı olsun.
Ha, ben de burada taşıyorum.
Her şey çok mükemmel, çok güzel. Bizi enişte yirmi sene öncelere götürdün böyle.
Siz daha güzelsiniz.
Vallahi geçen sene çok üzüldük ama bu sene çok duygusallaştık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir, bir mukabil, bir mukabil.
Elinize sağlık. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Gül yüzü cananım sana el, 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 doyamadım doyamadım oy oy. Gül yüzü cananım sana el, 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 doyamadım doyamadım oy oy. O güzel kıymatlı cana doyamadım doyamadım. Ah yayla yolum nereden aşarım.
Kürt havasında koymuş le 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 le.
O güzel kıymatlı cana doyamadım doyamadım. Ah yayla yolum nereden aşarım.
Ha, kapatma. Durun durun durun. Teyze annemin önünü kapatma. Beraber ikimiz de alayım.
Bak burada benim yayık yaydığım yer. Anam yayığı kurardı.
Biz geldiğimizde de kırlangıçlar yuva yapmıştı.
Abi.
Şuraya sedir konacak.
Seyit Meftuni bir dere le, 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 akar gider Bilmem nere oy.
Ee,
Seyit Meftuni bir dere lile lile, akar gider bilmem nere oy.
Anamın kilimi bak.
Hal böyle böyle cananım gel gel. Güneş yüzü bir dilbere, doyamadım doyamadım. Ak yayla yolum nereden aşar aman aman. Güneş yüzü bir dilbere,
abimin yatak odası şey oldu.
o güzel kıymatlı cana
Mutfak.
Oturun ablalar, oturun da.
doyamadım doyamadım.
Aç aç şurayı.
Ak yayla yolum nereden aşar aman.
Dön de bu tarafa. Ha şimdi.
O güzel kıymatlı cana
Telefon sesi. Kayısı
Erdoğan'ım biz yaşatacağız.
doyamadım doyamadım.
Ağlamayın.
İnşallah.
Ak yayla yolum nereden aşar aman.
Bir de ben seni çekeyim. Bir de ben seni çekeyim. Erdoğan'ım.
Öyle yaparsan bak bir daha gelme.
Garip mekan işte. Çok görmeyin. Ne yapak? Hala ederim. Senin düğününü burada yapacağız.
Seyit Meftuni bir dere lile, akar gider bilmem nere oy.
Hare, hare, hare.
Seyit Meftuni bir dere lile lile, akar gider bilmem nere oy.
Salona da çek.
Burada garip banyomuz işte.
Hal böyle böyle cananım gel gel. Güneş yüzü bir dilbere, doyamadım doyamadım. Ak yayla yolum nereden
<laughs> Tavanı da çek.
ak yayla
Her şey orijinal tavan.
Öyle mi?
He, orijinal tavan da çek. Şuranın tavanını çek. Şuralar nasıldı şey?
Gül yüzü cananım sana el, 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 doyamadım Oy oy. Gül yüzlü cananım sana el, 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 doyamadım doyamadım oy oy. O güzel kıymatlı cana doyamadım doyamadım. Ah yayla yolum nereden aşarım. O güzel kıymatlı cana
Bu da da tamam.
doyamadım doyamadım.
Azıcık hafiften sıcak su
Allah'ım.
Ah yayla
koyalım.
Bir usanırdım, iyi olurdum.
yolum nereden aşarım.
Yüze kadar sayardım, iki yüze kadar sayardım. Bir türlü olmazdı. Parayı hatırladım.
Neyse salıngaç kuracağım burada
Şöyle.
Ha orada sizin yay geldiğiniz yer bak.
Hı hı, benim yay, yaydığım yer orası.
Ha onu da şöyle çekelim de.